Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı ertrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Başkanım. Buraya buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerkenek bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördünüz gibi. Buyur ben düştüm çocuklarımız düşmesin. Vah. şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti Dül düldü çıkaramıyorum amına koyim. Beni sen mi ithal ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına koyim. Çek amına koyayım çek. Yalnız bak basayla da istiyorum. Anam avradın o zaman kandı ava çıkar.